Efendim ne diyorlar? Allah biliyor. Bilmez olur mu? E Allah'ın bilmesi diyor, bizim bu işi e, imtihanımıza mani değildir. Peki yani diyorsun ki işte az önce bu Allah bunun su olduğunu biliyor. Peki bunu dışarı çıkardığımız zaman sudan başka bir şey olur mu? Allah'ın bilgisi değişmez de diyorsun. E o zaman nesini imtihan ediyor ki? Aşağıda da suydu, burada da su. Ne imtihanı var ki bunun? Kaldı ki Allahü Teala gökleri ve yeri imtihan için yarattığını kendisi söylüyor. Hayatı imtihan için yarattığını kendisi söylüyor. Yani Cenab-ı Hak öyle bir şey ortaya konuyor ki zalim oluyor Cenab-ı Hak, zalim. وَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ اَجْمَعِينَ. Allah dileseydi hepinizi yola getirirdi diye de anlam veriyorlar. E velakin yudillu men yeşâ ve yehdi men yeşâ. Ama dilediğini saptırır, dilediğini yola getirir. Ve le tuselûne amma kuntum tef'alûn. Yaptıklarından sorumlu olacaksın. Allah Allah. Ya dileseydin hepimizi yola getirecektin. E getirmedin. Dilediğini yola getirip dilediğini saptırıyorsun. E tamam. Yetki sende, tabii ki yaparsın. Tamam da bizim yaptığımızdan nasıl sorumlu olacağız? Diyor ki Allah'ın bilmesi senin bunu yapmana engel değildir. Peki engel değilse, mesela bu, bu tartışma şeyle başladı. Allah benim kimle evleneceğimi bilir mi bilmez mi meselesinden başladı değil mi? Yani şimdi Allah-u Teala dedi ki sen falancayla evleneceksin, önceden belli. Tamam. Ta ezelden belli Ahmet şeyle Hüsniye ile evlenecek. Tamam. Peki şimdi bu Ahmet'e ve bu Hüsniye'ye evlenmeyle ilgili bir kısım emir ve yasaklar koymanın bir anlamı var mı? Ya da bu Ahmet'e ve Hüsniye'ye bir nebi gönderip, bir kitap gönderip o kitapta işte şunlarla şunlarla evlenebilirsin, şunlarla şunu evlenemezsin. Aman sakın ha zinaya yaklaşmayın, aman şunu yapmayın, aman bunu yapmayın, işte babalarınızın boşadığı kadınlarla evlenmeyin. Bütün bu emirlerin manası ne? Bir şey netice değişir mi? Sonra Ahmet'in Hüsniye ile evleneceğini bilmemesi, bilmemesi onun farklı bir tercih yapmasına imkan verir mi? Bu mantığa göre. Hı? E ne oluyor? Allah-u Teala oyun mu oynuyor? Nebi, bu nebilerini boşuna mı göndermiş? Bu kitaplarda bu emirler boşuna mı?
Bakın şimdi siz eğer şey yap, duygusal davranmazsanız, ama en büyük sıkıntı şu. İnsanlar Allah'a kendi kafalarına göre bir şey veriyorlar. Allah'ın isimlerini ve sıfatlarını kendi kafalarına göre anlatıyorlar. Efendim Allah bir şey irade etsin de olmasın, imkansız, böyle bir şey mümkün mü diyor işte kendi ehli sünnet diyenler. Şia da aynı şeyi söylüyor. Ya kardeşim bunu Allah olmadığını Allah söylüyor ya, bu Allah'ın, sen Allah'ın ayetini okuyorsun bu konuda böyle bir şey olmadığına dair sen suçlu oluyorsun, onlar ayetleri de hadisleri de ıskalıyorlar, onlar doğru yolda oluyorlar. Ondan sonra da başlıyorlar iftira etmeye, Allah gaybı bilmez demiş. Kardeşim gayip nedir? Bak şimdi bu şey mi? Su. Şu anda dışarıdan gelen birisi için bu, bak şimdi siz gördünüz, masanın altında olduğunu biliyorsunuz. Şu anda dışarıdan gelen birisi için bu gayip olmaz mı? Yani var olan ama o anda insanların o duyu organlarıyla göremeyecekleri şeydir. Mesela Adem, bu Adem Aleyhisselam zamanında eşyadaki bilgileri Allah öğrettiğinde o bilgiler var mıydı yok muydu? Vardı ama kim bilmiyordu? Melekler bilmiyordu. Var olan bilgileri Allah Adem Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam öğretince ben size demedim mi ben gaybı bilirim diye. O gayb dediği o anda var olup da meleklerin bilmediği şeydir. Ama biz o anda var olandan, o anda bu varsa, Ahmet'in Hüsniye ile evlenmesi o anda varsa, ki yazılmış da diyorlar, o zaman daha başka bir şey yapamaz ki bu. Mesela şeyi delil getiriyorlar efendim, işte Hızır olayında o çocuğun öldürülmesi. Ya ben anlamıyorum bu kafalar, yani bu, bu kadar açık hükümleri anlayamayacak seviyedeki seviyede olamazlar. Aksi takdirde çünkü Cenab-ı Hak onları mesul tutmaz. Yani o kadar affedersiniz geri zekalı adamlar mesul olmaz ki. Allahü Teala ayeti kerimesinde diyecek ki, mesela Musa Aleyhisselam diyor ki çocuğu niye öldürdün diyor. Zaten ondan sonra ben kendiliğimden yapmadım diyor zaten. Allah'ın emriyle yaptığını söylüyor ki o bir melek, tamam güzel. Ama diyor ki bunun annesi babası iyi insandı. Ve haşîne en yurhikahuma kufranen şu tuğyanen ve kufra. Korktuk ki korktuk ki bu çocuk annesini babasını taşkınlığa ve kafirliğe sürükler. Önceden annesini babasını taşkınlığa, kafirliğe sürükleyeceği belliyse korktuk ifadesi geçer mi Kur'an-ı Kerim'de? Geçer mi? Kesin değil midir o bilgi?
Annesi babası kafir olacaksa o anlayışa göre zaten olacaktır. Çocuğu öldürsen ne, öldürmesen ne. Olmayacaksa zaten olmayacaktır. Demiyorlar mı işte eşşakiyyu şakiyyun fi batni ummihi ve sa'idu sa'idun fi batni ummihi demiyorlar mı? Resulullah bir sürü bir sürü iftira, bir sürü yani kitabı sünneti sıfırlayarak iftiralarla zaten bunları oluşturmuşlardır. Efendim iyi annesinin karnında iyi, kötü annesinin karnında kötü. E ondan sonra ömür boyu bu adam iyiliklerle meşgul olsa <clears throat> eğer cehennemlikse son anda cehenneme gidecek bir iş yapar, cehenneme gider. Ulan kusura bakmayın da siz başka bir dinin mensubusunuz. Allah'ın dini böyle değil. Siz yüzde yüz Allah'ın kitabına iftira ediyorsunuz. Ve Allah'ın Resulünü kullanarak. Allahü Teala demiyor mu ki İnnellezîne âmenû ve amilu's-sâlihat ve akâmus-salâ ve âtevuz-zekâ lehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn demiyor mu yani? Yani inananlar, namaz kılanlar, zekat verenler, Bakara suresi ne zaman diye soracaksın Mustafa Bey, hemen gözümün içine bakıyor. Bakara iki yüz yetmiş yedi. <laughs> Çok ayet var da şimdi okuduğum ayet o. İnnellezîne âmenû, inanan, salih işler yapan, zekatını veren, namazını kılan, bunların ücretleri Rableri katındadır. Bunların üzerinde hiçbir korku olmayacak diyen Allahü Teala. Ama bu mantığa göre sen istediğin kadar namaz kıl, değil mi? İstediğin zaman son anda bir, bir numarayla haşa tövbe estağfurullah Cenab-ı Hak seni cehenneme gönderecek. İstediğin zaman pislikler yap. Allahü Teala bin defa desin ki veleyseti tevbetü lillezîne ya'melûne seyyiât hattâ izâ hadara ahadahumul mevtu kâle innî tubtu l'ân desin bir defa. Yani kötülük işleyip duranların tevbesi tevbe değildir. Ölüm geldiği zaman ben şimdi tevbe ettim. Ne diyor? Ölümden önce mutlaka bir iyi bir iş yapar, cennete gider diyor. Şimdi bu mantık tepeden tırnağa yanlış. Yani geçen de bir arkadaş şey yapıyor. Hocam ne var sen niye terk ettik biliyor musun? Niye? İşte bu Allah bilir bilmez meselesinden. Ya dedim sen Kur'ancı geçiniyorsun. Hiç Allah'tan korkmuyor musun? Okuduğun ayetlerin hangisinde var bu? Ya bilmediğini söyleyen Allahü Teala'nın kendisi. Zaten bilse seni niye imtihan etsin? Demiyor mu Cenab-ı Hak şeyde Muhammed Suresinin otuz birinci ayeti? Çok sayıda ayet var zaten de. Diyor, diyor ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ sizi mutlaka, yani sizin içinizi dışarısı, dışarınıza çıkacak bir imtihandan geçireceğiz.
Hatta
Hani derler ya, çok yıprandım, çok çok, benim benim çektiklerimi o, o şey çekmemiştir. E, ne tavuk derler? Ha, pişmiş tavuğun başından başından geçmemiştir benim başım. Herkes öyledir kardeşim. Ve lenebluvennekum diyen Allah. Yani sizi öyle bir sıkıntılardan geçireceğiz ki sizin içinizi dışarına çıkacak. İşte bel, belli o demek yani yıpranır, ceketin şey yapar, iç, içerisi gösterir. Yani o pantolonlar yırtanlar aşağıdan şey gözüküyor ya. E, imtihan böyle bir şey. Ve lenebluvennekum. Sizi mutlaka zor bir imtihandan geçireceğiz.
Şimdi
Ondan sonra ne zaman? Hatta ne'aleme.
Bakalım o kitabı adamı nasıl.
Ne'alemeyi söyleyen Allah ya. Biz bilene kadar. Hemen o altına Allah bilmez olur mu? Lan ya bu haşa, o zaman de ki bu Allah'ın ayeti değildir de. Zaten öyle diyorsun. Gideceğin yer belli zaten senin. Sen cehenneme gidiyorsan git de arkandan, arkandan bir sürü adamı alma. Tefsirlere doldurmuşlar bu iftiraları. Hatta ne aleme biz bilene kadar diyor. Bu Allah'ın sözü. Kimi bilene kadar? El mücahidine minkum, içinizden cihad edenleri. Ne demek? İşte bak orada melekler cihad etti. Kendi nefislerini yendiler. Son, son ana kadar mücadelelerini verdi. Kendilerini yendiler. Ama iblis ne yaptı? Kaybetti. Hatta ne alemel mücahidine minkum ve ne alemel sabirin, sabredenleri bilelim. Sabır çok önemli. Yani hiç sabır ne demek? Her şeye rağmen yürümeye devam etmek demektir. Bırakmayacaksın. Bırakmayacaksın. Bıraktın kaybedersin. İmtihan bu. Ondan sonra ne diyor? Efendim Allah ortaya çıkaracakmış. Ve neblu ve ahbarakum diyor işte aynı ayette. Sizin haberlerinizi ortaya çıkaracak. Niye o çıkarıyor? Çünkü ortaya çıkacak, melekler yazacak onu. Ortaya çıkmasa melek neyi yazsın? Müslümanlar da şahit olacak. Tekûnü şuhâdâ alen-nâs demiyor mu? Müslüman, Müslümanlar da buna şahit olacak. Ahirette işte görecekler. Yani ben anlamıyorum bu insanları ya. Ya kardeşim yok, o cehennemi o kadar çok seviyorsanız gidin ya Allah Allah. Ama iftira etmeye gerek yok.